Kıymetli Karapınarlılar,
Değerli hemşerilerim,
Kıymetli hemşerilerim,
Tüm Karapınar halkının,
Karapınarlı hemşerilerim,
Sevgili Karapınarlı hemşerilerimiz,
Değerli Karapınarlı hemşerilerimizin
yeni yılın başta sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyor.
Yeni yılını canı gönülden kutluyorum.
Biz durmayacağız. Gelin hep beraber spor yapmaya devam edelim.
2023 yılının tüm dünyamıza, dünyadaki Müslümanlarımıza, Türkiye'mize, ilimize ve özellikle de ilçemize hayırlı uğurlu olmasını, sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
2023 yılının ilçemiz başta olmak üzere Konya'mıza ve ülkemize, bütün Müslüman alemine hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Yeni yılımızın başta Milli Eğitim Camiamız başta olmak üzere tüm hemşerilerimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Birlik, beraberlik içerisinde nice hayırlı seneler temenni ediyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Bütün hemşerilerimizin, kıymetli üyelerimizin yeni yılını kutlar. Bütün ülkemize, ilimize, ilçemize, odamıza, üyelerimize 2023 yılının sağlıklı, mutlu, esenlik dolu günler geçirmesi dileğiyle yeni yıllarını kutlarım.
2023 yılının İslam coğrafyasına, ülkemize ve ilçemize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz.
2023 yılı Komek ailesi olarak yeni yılda kursiyerlerimize, şehrimize ve hemşerilerimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz.
2023 yılının Karapınar'ımıza, esnaflarımıza ve ortaklarımıza hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
2023 yılının hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirmesini temenni ederim.
Tüm Karapınarlı hemşehrilerimizin, basınımızın, birlikte görev yapmaktan gurur duyduğum meslektaşlarımın, ailelerinin yeni yılını kutluyor. 2023 yılının ülkemize mutluluk, huzur ve güven getirmesini, sağlık getirmesini temenni ediyorum.
2023 yılının öncelikle Karapınar'ımıza ve tüm ülkemize sağlık, bereket ve huzur getirmesini diliyorum.
Hayallerinizin gerçek olacağı, getirdiği mutluluğun tüm kötülükleri unutturacağı, başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği bir yıl dileğiyle mutlu yıllar.
Ülkemiz ve markamız için güzel bir yıl olmasını diliyor, sevdiklerinizle en güzel zamanlarınızı geçirmenizi temenni ediyoruz. Mutlu yıllar.
Sakın durma Karapınar, sakın durma.
Yeni yılın sağlık, mutluluk, başarı getirmesini diliyorum. Herkese iyi yıllar.
Yeni yıl azat eyle tüm kötülükleri. Huzur bulsun güzel yurdum. Barış gelsin tüm dünyaya. Selam şanlı ordumuza.
Let's celebrate like the new year. Dance like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, Put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell them we made it, you know. Oh, tonight we gonna make it loud. Let's get up, let's get way too wild. They cannot take away from ya what's inside, see it shine on ya. You shine like diamond, you keep it bright.